Selamun aleyküm arkadaşlar. Böyle güzel görüntülerle başlayalım dedim. Arkadaşlar Jessica biliyorsunuz doğuracaktı, hamileydi. Zaten videosu da vardı, atmıştık kanala. Şu an gördüğünüz gibi iki tane doğurdu arkadaşlar. Biz zaten Jessica'yı birkaç gün önceden balkona çıkarttık. Şu an evde. Normalde bahçede bakıyoruz biliyorsunuz. Balkona çıkarttık doğumu yaklaştığı için. Burada doğursun, bahçede sıkıntı olmasın diye. Çünkü diğer köpekler de var biliyorsunuz. Hayvanı rahatsız edebilir diye. Şöyle evde değildim ben. Daha doğrusu evde kimse yoktu. Misafirlikteydik. Geldiğim zaman arkadaşlar böyle iki tane yavrumuz doğmuş. Jessica doğurmuş. Karnında bir hafif bir şişlik daha var arkadaşlar. Belki bir tane falan daha doğurabilir. Ben daha fazla bekliyordum açıkçası. Videosunu da çekmiştik. Karnı epey şişmişti. İki tane doğurmuş arkadaşlar. Bir tanesi erkek, bir tanesi dişi. Şöyle biraz göstereyim yavruları size. İkisi de sağlıklı bir şekilde doğmuş arkadaşlar. Karnı hafiften biraz daha şiş duruyor. Belki bir tane daha doğurabilir. Orası belli olmaz. Sağlıklı olsunlar yeter arkadaşlar. Bir erkek bir dişi. Gayet sağlıklı yavrular görüyorsunuz. Az önce ikisi de emiyordu. Şimdi Jessica onları iyice temizliyor. Yavruların ikisini de emerken gördüm. Bir problem yok şimdilik. Şöyle göstereyim arkadaşlar yavruları bol bol. Daha güzel, daha net videolarda çekeriz. Şimdi hayvanlar yeni doğdu. Aşağıdan da Alex havlıyor. Kardeşlerinin doğduğunu mu öğrendi? Ne yaptı acaba? Jessica yavrularına çok güzel sahiplenen bir köpek arkadaşlar. Senelerdir besliyorum, sahibiyim ama şu an hiçbir şekilde bana bile yavrularını elletmez. Annelik duygusu çok üst düzeyde.
Çok ters davranıyor.
Çok iyi koruyor arkadaşlar. Bize cidden ters tepkiler verebiliyor. Şöyle elimi uzatsam şu an bana saldırır yani. Karnı indi arkadaşlar. Hayvan rahatladı en azından. İki tane de yavrumuz oldu. Bakalım. Bir tane falan daha gelirse arkadaşlar yavru. Onu videoya çekmeye çalışacağım doğum anını. Başındayım şu an zaten. Saat şu an akşam üzeri dokuz buçuk ona geliyor arkadaşlar. Şöyle şu kan görüntüleri biraz kötü gözükebilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani doğum esnasında bunlar olan şeyler. Oralar olmadı blur falan atarız. YouTube sıkıntı çıkartabiliyor bu tarz görüntülere.
Neyse arkadaşlar. Şimdi flaşı yakıyorum, hayvanı rahatsız etmeyelim. Jessica gerçi bana alışkın, pek bir şu an stres yapmıyor ama gene de daha rahat olsun diye şöyle hafiften karanlık olsun ortam. Videoyu kapatayım ben. Yavruları yeterince göstermeye çalıştım. Bakın ikisi de çok güzel, ufacık. Kedi yavrusu kadar arkadaşlar. Jessica sıfır boy zaten. Şimdi dediğim gibi bir tane daha yavru gelirse eğer doğum anını çekmeye çalışacağım. Olmazsa tekrar yavruları bir son gösteririm biraz daha. Videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Sonradan zaten yavrularımızla çok daha güzel videolar çekeriz. Şimdi yeni doğdular. Pek rahatsız etmeyelim. Doğururken çekmeye çalışacağım ama eğer olursa. Şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar üçüncü yavru geldiğinde videoya başlayacağım demiştim. Şu an gördüğünüz gibi canlı olarak çekiyorum. Büyük ihtimal doğuma şahit olacağız şu an. İlk iki yavruyu çekemedik. Şu an Jessica biraz zorlanıyor gördüğünüz gibi. Biraz da geç oldu arkadaşlar. Neden böyle gecikti bilmiyorum ama. İlk iki yavru yavruladıktan sonra üstünden biraz fazla geçti yani. Bayağıdır başında bekliyoruz. Şimdi bir zorlanmaya başladı işte. Onun dışında zorlanmıyordu yani. Şimdi demek ki doğuracak, görüyorsunuz zaten hareketlerinden belli oluyor. Yavrularımız da kurudu arkadaşlar. Tüyleri gördüğünüz gibi ilk çektiğimde ıslaktı. Şu an bekliyoruz yani. Doğum anını göstermek için açtım videoyu. Bakalım doğum anını yakalayabiliriz inşallah. Bayağı bir zorlandı arkadaşlar. Zaten bakın nasıl hızlı hızlı nefes alıyor. Bir de bu ufak ırklarda doğum biraz daha sıkıntılı olabiliyor. O yüzden kaç saattir başında bekliyorum. Neyse arkadaşlar, üçüncü geliyor belli. Tam doğum esnasını çekmem lazım. Çekeyim yani, görünen. Tam doğum anında devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yetişebildim. Gördüğünüz gibi bir tane daha tosuncuğumuz çıktı. Tam gösteremedim ama terste kalıyor çünkü şu an. Jessica da pek elletmiyor biliyorsunuz. Çok da strese sokmadan hayvan arkadaşlar. Az sonra hemen ışığı kapatacağım, yardımcı olacağım ben. Keseyi kendisi yırttı zaten.
Kese yiyor arkadaşlar. Fakat bu yavru biraz geç geldi. Şu an pek hareket etmiyor arkadaşlar. Ölü olmuş, ölü doğmuş olabilir. Sebebini bilmiyorum. Ama yok, hareket ediyor arkadaşlar. Çok şükür. Göbek bağını da kesti arkadaşlar Jessica kendisi, görüyorsunuz. Tecrübeli bir köpek fakat ufak olduğu için biraz zorlanıyor. Bu yavrumuza bakalım, erkek mi dişi mi? Dişi arkadaşlar. Galiba yanlış görmediysem. Doğum bu şekilde arkadaşlar gerçekleşiyor. Bu yavruyu bayağı geç doğdu ya. Ben ölü diye tahmin ediyordum. Canlı çıktı arkadaşlar. Bunun ismini Mucize koyalım. Görüntüler biraz pis. YouTube sıkıntı yapabilir buna. Ona göre artık ya blur atarız arkadaşlar. Ya da büyüklere özel yaparız videoyu. Şu yavrumuz da hemen hareketlendi arkadaşlar, son çıkan. Jessica temizliyor şu an, onu yalıyor. Bakın. Daha sonra emmeye başladığı zaman hiçbir sıkıntı kalmaz. Gördünüz, kesenin içinde çıktı yavru arkadaşlar. Keseyi yırttı, Jessica'yı yedi. Köpekler de öyle. Göbek bağını da kendisi ağzıyla kesti. Gayet doğal bir doğum oldu arkadaşlar. Yavru bakın daha da ıslak. İki dişi bir erkek arkadaşlar. Son çıkan yavru da dişi gibi geldi bana. Bayağı da uzun bir yavru arkadaşlar. Upuzun bir yavru. Neyse, gördünüz arkadaşlar, doğum anını çekecektim. <clears throat> İlk iki yavruya yetişemedik zaten. Evde değildik. Üçüncü yavrumuz da bayağı bir üstünden geçtiğini, geçmesine rağmen o da çok şükür sağ olarak dünyaya geldi arkadaşlar. Ben biraz korkuyordum açıkçası ölü doğabilir diye. <clears throat> Çok da uzatmaya gerek yok. Göstermeye çalıştım size doğumu, doğum anını. Biraz görüntü olarak kötü arkadaşlar ama <clears throat> yapacak bir şey yok. Sonuçta bu doğal bir doğum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.